Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben çok yorgunum. Gözlerimden uyku akıyor. Öyle böyle değil. Yani harbi harbi gözlerimden uyku akıyor. Dün gece akşam saat 10'da uyudum. Ne hikmetse saat 2'yi 10 geçe falan uyandım. 2'yi 10 geçe uyandım ama işte devam etmek istedim uyumaya ama başaramadım. Ondan sonra dedim neyse. Erken kalkmışken dedim çık işe. Erken kalktım. Saat 3'e geliyordu. 3'e 5 dakika falan vardı. Evden çıktım. İşe başladım. Bugün de bir fuar var burada. Lojistik bir fuar. Egzotik meyvelerin fuarı. Dünyanın her yerinden işte meyveler geliyor falan. Bugün son günü. O işime yaradı. Çok şükür. Günümüzü bitirdik. Kazasız belasız ama çok sıkıntı çektim yani. Sabahın ilk ışıkları yoktu burada. Sırf yağmur ve karanlık. Öyle durumda araba sürmeyi de hiç sevmiyorum. Bütün böyle insanın gözleri yoruluyor, vücudu yoruluyor. Konsantre olmaya çalışıyorsun, sıkıyorsun kendini falan. Hani yolundan sapma diye, işte güzergahını kaybetme diye falan. İşte ne oldu? Bir tane kadın bindi arabaya. Orta yaşlarda. Bana dedi yol üzerinde dedi, şuradan dedi markete gireceğim dedi. Taksimetreni durdurur musun? Ben dedim durdururum durdurmasını ama dedim şöyle bir şey var. Dedim sen dedim büyük bir alışveriş mi yapacaksın? Yoksa dedim tek parça bir şey alıp mı çıkacaksın? Ona göre dedim durduracağım. Eğer ki sen büyük alışveriş yapacaksan kusura bakma durduramam. Ama diyorsan ki yok tek parça bir şey alacağım ya da iki parça bir şey alacağım, o zaman dedim yani sorun değil, 5 dakika 6 dakika bekler insan. Ama yok baktım bu alışverişim kaldı işte yapamadım alışverişimi falan filan. Dedim de taksimetreyi niye durdurayım ki o zaman? O zaman dedim orada inersin, alışverişin bittiği zaman bir taksi daha çağırırsın. Hani taksimetreyi durduracağım, o geldiği zaman kaldığı yerden devam ettireceğim. Yani benim bekleme zamanımın karşılığı olmayacak. Dedim yok anacığım, kusura bakma. Dese ki ya durumum yok, gene yalan olabilir, bilemezsin. Bir suistimal var burada yani. Tabii yer mi Anadolu çocuğu? Yemedi. Hani fark ettim kadının söyleyiş şeklinden sezdim onu. Neyse marketin önünden geçtik. Aa dedi ben buraya girecektim falan. İyi dedim dönerim. Öf püf. Yolu uzattım falan. Yani toplasan 100 metre bile değil yani. Dedim ne istiyorsun sen, derdin ne? Senin sıkıntın ne? Baktım işte böyle lamcım yapıyor böyle. Dedim was willst du Alter? Hani ne istiyorsun sen?
Ya dedi ben markete gireceğimi söylemiştim sana dedim. Tamam söyledin de kafamı şişirdin. Aklımda mı kaldı markete gireceğim? Ben bekleme zamanına konsantre olmuşum. Sen kalkmışsın bana market falan filan diyorsun. Falan filan yaparsan olacağı o. Neyse attım bunu dışarı. Yani indirdim. Sana inerken çüz yap yani böyle isteksiz bir şekilde iyi günler. Ben dedim hadi yürü bak işine. Zaten gözlerimden uyku akıyor, paramparça olmuşum. Velhasıl kelam indirdik yolcumuzu. Başka yolcu aldım. İki tane bir çift karı kocalar, Yunanistanlılar. Şimdi ben de çok sık Yunanistan'a gidip geldiğim için, hani çok sık dediğim hani her iki senede bir belki giderim yani oralara. Adaları seviyorum. Yunanistan güzel, insanlarını da severim. Bunlar Yunanca konuşuyorlar kendi aralarında falan. Kadın arkamda oturuyor. Kocası da burada sağ arkada oturuyor. Götürdüm bunları Brandenburger kapısına. <laughs> İnerken kadına bir iyi günler çaktım Yunanca. Şok oldu. Aa, falan yaptı böyle. Dedim çüz. <laughs> Sonra döndü kocasına diyor. Aa diyor Yunanca biliyor, Yunanca biliyor falan. Adam şok oldu, kaldı böyle bakıyor. Araba farı görmüş tavşan gibi kaldı böyle. Neyse attım onları da. Geldik şimdi yavaş yavaş mahallemize doğru. Gidelim, arabayı bırakalım. Yarın hafta sonu. Hafta sonu çalışmam lazım. Bir gün çalışmamıştım dişim çekildi diye. Herhalde büyük bir ihtimal pazar günü de çıkacağım kesin. Hani nasip kısmette ne varsa bakalım o olacak gene. Cumartesi pazarları fazla sevmiyorum ama yine de nasibimizde kısmetimizde ne varsa o. Bir sürmediniz be, bir sürmediniz be vallahi billahi. Sabah çok kötüydü abi ya. Vallahi o yağmurda var ya gözlerim harbiden perişan oldu ya. Gözlerim mahvoldu. Resmen yaş akıyor gözlerimden. Hani uykusuzluktan. Sonra bir kahve içtim, kendime geldim. O da nasıl bir şey biliyor musun? Kahveyi aldım. Bizim burada büyük bir otel var. Hatta söylentilere göre Berlin'in en büyük oteli. Hatta Avrupa'nın en büyük oteliymiş. Hotel Estrel diye geçer kendileri. Oradan bir kahve aldım. Otomattan. Kahve otomatları var onlardan. Abi kahveyi aldım. Bir yudum çektim, kahve tadı. Neyse çıktım yukarı. Taksim'in, yani Taksim derken benim taksinin olduğu yere, taksi durağına doğru geçtim.
Arkadaş kahveyi yudumluyorum, çay tadı geliyor. Lan dedim Allah Allah bu ne ya? Dedim ben çay mı çektim yanlışlıkla? Ama hatırlıyorum. Kahveye bastım. Neyse bir yudum daha çekiyorum, bakıyorum çay tadı geliyor. Bir yudum daha çekiyorum, bakıyorum çay tadı geliyor. En son kahvenin dibine doğru az kaldı. Çekmeye başladım yine, hani içiyorum. Çekmeye başladım. Esrar geçmişsin oğlum, ne çekmeye başladım. <laughs> En son kahvenin tadını aldık. Ama harbiden beni bugün mahvetti. Artık yeter arkadaşlar. Yoruluyorum. Evime gideceğim. Bir saat uyurum en azından. Ya da 2 saat neyse. Biraz uyuyayım da kendime geleyim. Vallahi bugün böyle geçti işte. Bazı güzel, bazı sıkıntı. Ne oluyor öyle şeyler ara sıra ya. Takmamak lazım. Hayat yaşamaya değer. Her gecenin bir sabahı olmaz. Unutmayın canlar. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.